Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, sizlere çok pratik ve enfes tariflerle geliyorum mümkün mertebe. Yine öyle güzel bir tarifle geldim. En pratiğinden, en lezzetlisinden. Evet, buyurun bu nefis tarifimizin yapım aşamalarına birlikte geçelim. Hamurumu yoğurmak için 2 su bardağı sütümü alıyorum. 1 su bardağı ılık suyumu aldım. 1 paket kuru maya. 2 çorba kaşığı da toz şekerimi dahil ediyorum. Maya ve şekeri eriyinceye kadar çırpıyoruz. Evet, kafi derecede çırptık. Yani maya ve şeker eridi. 2 tane yumurtamın beyazını dahil ettim. Sarılarını ayırdım. 1 su bardağı da sıvı yağ dahil ediyorum. Tekrar çırpıyoruz. Evet, yeterince çırptım. Şimdi unumu dahil ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu dahil ettim. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Şimdiden sonra da peyderpey dikkatli bir şekilde unumuzu dahil etmeye başlıyoruz. Hamurum güzelce oldu. Şöyle bakın, ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur. Şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamurum oldu. 8,5 bardak un kullandım. Şimdi kapatıp mayalandırıyoruz. Evet, 10 dakika bekledik. Şimdi şöyle 2 çorba kaşığı sıvı yağ ekliyorum. 10 dakika bekledikten sonra. Evet, bu yağla yağı üzerine de elimi sürüyorum. Toparlıyorum. Hafif böyle çırparak toparlıyorum. Daha pürüzsüz ve daha havalı olması için yapıyoruz bunu.
Evet, bir miktar şöyle derleyip topladık. Üzerini kapatıp 40-45 dakika bekliyoruz artık. Evet, 45 dakika bekledim. Gördüğünüz gibi şahane kabardı. Hemen toparlayalım. Hemen şuradan toparladım. Aldım tezgahıma. Evet, şimdi hemen bezeleri ayırıyorum. Evet, bezelerimi oluşturuyorum. Hamurum gerçekten yumuşacık. Şahane. İrili ufaklı olduğunda eşleştirebiliriz. Ve tüm bezelerimi hazırladım. 7 tane beze yaptım. Şöyle kenara alıyorum. Üzerini kapatıp 10-15 dakika bekleteceğim. Evet, bezelerimiz şahane oldu. Hemen bir tanesinden alıp çalışmaya başlıyorum. Açıyoruz. El yordamıyla açıyoruz. Bir miktar açıyoruz böyle. Evet, bir miktar açtım. Oda sıcaklığında bir tatlı kaşığı tereyağımı aldım. Üzerine yayıp yedireceğim. Bir miktar daha böyle genişleteceğim.
Evet, şimdi bir miktar şöyle genişlettikten sonra, büyüttükten sonra sarıyorum. Evet, sardım. Kenara alıyorum. Diğer bezemi alıyorum. Onu da aynı şekilde açıyorum. Tamamını bitirdik. İlk hazırladığımızdan yine işleme başlıyoruz. Şöyle kıvırıyoruz. Ama öncesinde tepsimizi yağlıyoruz. Bir çorba kaşığı sıvı yağla tepsimi yağladım. Şöyle kıvıra kıvıra getirdik. Buraya koyduk. Bu şekilde tepsimize koyduk. İkincisinden başladık. İkincisini de aynı şekilde kıvırarak tepsimize götürüyoruz. Şu şekilde. Ve tepsime aynı teknikle yerleştirdim. Şimdi üzerine kapatacağım. Tepsi mayasını bekliyoruz. Evet, tepsi mayamız geldi. 2 yumurta sarısı ayırmıştık. İçerisine bir çorba kaşığı sıvı yağ dahil ettim. Şimdi hafif darbelerle sürüyorum. Şöyle hafif hafif zarar vermeden sürüyorum. Bu arada biz tepsimizi hazırlarken yumurta ve sıvı yağ sürmeye başlamadan önce fırınımızı 180 dereceye ayarlıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişireceğiz. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Mayalanma süresi yazın farklı, kışın farklı oluyor. Yazın 15 dakikada mayalanan, kışın bir 20-25 dakikayı, yarım saati bulabiliyor.
Evet, şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye götürüyorum. Evet. Tepsi açmamız pişti. Çok da güzel oldu gördüğünüz gibi. İçine bakın. Görüyorsunuz, muhteşem, yumuşacık ve çok lezzetli. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.